Arkadaşlar sondaki penaltıyı görmedim. Allah var. Çünkü baktım kaçıncı dakikada oldu bilmiyorum. 90. dakika oldu. Baktım Antep geliyor ama hani tıngır mıngır geliyor. Dedim ki abi benim hani yayına gireceğim falan filan. Ben bir toparlanayım, suyumu muyumu alayım. Akabinde <clears throat> ne der ona? Arkasından işi şey yaparsak giderim şey yaparım. Hani yayına gireceğim falan filan diye. Onun için o penaltı pozisyonu bilmiyorum. Chat'te penaltı var. Ben en son maçın özetine bakacağım. Maçın özetinden sonra yani bu illa yayınlara, bu yayına CruyffDönüşüne girmez ama bu değerlendirmem. Ona göre bakarım, Twitter'dan yazarım. Aa böyle penaltıymış falan, bak penaltı vermediniz aa falan filan diye yaparım. Onun için o pozisyon, dakikadaki o pozisyon olduysa da görmedim ben. Çünkü 90 artı 1'de ben çıktım maçtan, bıraktım maçı izlemeyi. Yayına girmek için planlıyordum. Şimdi öncelikle yayını yorumlar, yani şöyle maçı yorumlarsam şunu söyleyebilirim. Fenerbahçe kronik sorunlar devam ediyor. Yani Fenerbahçe geçen sene nasıl bıraktıysa bana göre aynı. Hatta yani geçen, yani tamam evet daha iyi oyuncuları var, daha yıldız oyuncuları var, daha lider oyuncuları var. Dzeko gibi, Tadic gibi oyuncuları var falan. Evet forvet yani bence forvet arkası çok değişmedi. Çünkü sonuçta forvet arkasında da Arda Güler vardı. Szymański geldi. Hani Szymański'yi kötü demiyorum ama bayağı iyi oyuncu. Ama orada bir şey değişmedi ama forvette ve sol kanatta özellikle büyük bir kalite değişimi var. Evet orası doğru ama ona baktığım zaman bu arada online on kademeli abone olmuşsun. Hocam kesene bereket, teşekkür ederim. Ya onun dışında Fenerbahçe'de yani evet iki tane öyle yıldız eklemesi var ama Fenerbahçe'ye baktığımız zaman şey yok yani. Bana göre geçen sene Fenerbahçe neyse bu sene de aynı. İlk yarı mükemmel bir başlangıç. Gollerini atıyorsun. 2-0 öne geçiyorsun. Rakip zaten patates. Rakibin yani maçı çevirmeye mecali yok ve teknik direktöründen futbolcusuna kadar tamam abi biz bu maçı kaybettik ya kesin falan filan deniliyor. Arkasından gol yiyorsun. Yediğin golü görsen saçma sapan, yine kalecinin yediği hatalı gollerden bir tanesi. Yani bidon koysan o golü yemez mesela yani ama kalecinin o golü yiyor ve 2-1 oluyor. Akabinde 2-1 olduktan sonra sen oyundan düşüyorsun ki garip yani ben şey diyordum. Tadic gibi, Dzeko gibi lider oyuncuların geldikten sonra Tadic gibi, Dzeko Tahsin alamıyorum çünkü çok sıcak hava. Bak söz veriyorum havalar biraz soğusun, kulaklık takamıyorum ben şu an, geberirim yoksa. Yarım saat sonra beni kazırsınız burada. Neyse ya Tadic gibi, Dzeko gibi adamları aldığınız zaman bu sefer ne oluyor? Yani daha takım toparlar, daha bir mentali daha kuvvetli olur diye düşünüyorduk ama onda da olmuyor. Yine golü yedikten sonra bir Fenerbahçe'de inanılmaz bir düşüşlük var. Ondan sonra evet Utkan doğru söylüyor. Ondan sonra dediğim gibi yani Bir de penaltı oldu. Yani atsan o penaltıyı değil mi? Atsan penaltıyı 3 olacak. Rahat bir maç izleyeceksin. Maçı koparacaksın. Üstüne üstün bir de penaltıyı kaçırıyorsun. Yani rakibe diyorsun ki dayı hani gel artık ben maçı çevir diyorsun. Ve yine son dakika rakip takım sana doğru geliyor geliyor atıyor veya atamıyor. Fark etmez yani. Ondan sonra şey oluyor yani. Problem olabiliyor. Yani baktığın zaman Fenerbahçe yani geçen sene de aynıydı. Bu sene de aynı. Net bir şekilde söyleyebilirim yani. Yani fotoğraf gösteriyorsunuz. Bu fotoğraf eğer böyleyse evet net penaltı gibi duruyor. Onu size söyleyeyim. El açık çünkü. Bu penaltı. Yani Fenerbahçe için tabii Fenerbahçe'nin de şeyi var. Ne der ona? Fenerbahçe'nin de gelecek oyuncular var. İşte Fred var mesela, daha hazır değil. O gelecek. Onun dışında Zayt'lar, Crespo'lar falan filan var. Onlar gelecek, onlar hallolacak ama şöyle bir olay var. Fenerbahçe sonuçta ne olursa olsun yine eski kronik sorunları devam etmesine rağmen Cengiz'i, Fred'lerin de geleceğini düşünürsek, eksik olduğunu düşünürsek Fenerbahçe şey yaptığını düşünüyorum. Sonuçta Ağustos ayındayız. Ligin ilk haftası. Kazanman gerekiyor. İyi de olsan kötü de olsa kazanman gerekiyor. Sen bu maçı öyle yaptın böyle yaptın bir şekilde kazandın. Beğendiğim isimler Szymański'ydi. Ben Szymański'yi çok beğendim. Özellikle İsmail Kartal'ın bir açıklaması vardı geçen maçta. Bu maç değil de bir önceki maçta. Diyordu ki bizim asıl oynatmak istediğimiz oyun 4-3-3. Bence hiç gerek yok 4-3-3'e. Bence direkt 4-2-3-1 Szymański'yi daha Dzeko'ya yakınlaştırdıkları zaman çok daha iyi olabiliyor. İsmail çok iyiydi. Ve şeyi çok beğendim. Yani mesela biraz önce bir önceki Fenerbahçe analizinde şunu söylüyordum. Diyordum ki Dzeko geriye geldiğinde, yani Dzeko zaten hep geriye gelen orta sahayla pas bağlantısına giren oyuncu. Senin o forvet hattındaki yeri doldurabilmen lazım. O çok net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü şöyle bir şey oluyor. Dzeko geriye kadar geldiğinde o alanları dolduramazsın eğer, takım boyu olarak evet daralıyorsun ama sen orta sahaya kadar sen geri çekilmiş oluyorsun. Senin bir saatte oraları doldurabilmen lazım. Ben ilk yarıda özellikle bunu gördüm. Edin Dzeko geriye kadar geldiğinde Szymański ile Tadic'i daha forvette gördük. Kent, İsmail, Mert Hakan daha fazla ve önünde Dzeko, onun önünde de daha hareketli bir oyun vardı ve Szymański ile Tadic'i görüyorduk. Fena değil, güzeldi. Yani onları da güzel çalışmışlar. Onları da yani özellikle Dzeko geri geldiğinde alanı Szymański dolduracak forvet alanını. Bunu da güzel düşünmüşler. Onun dışında ilk yarıdaki ben Fenerbahçe'yi beğendim. Tabii burada işin rahat kısmı da şu. Yani Dediğim gibi Anadolu takımları özellikle kapançık oldukları için ve bunlar genellikle savunmaya çekilip devamlı seni bozmaya oynayan takımlar olduğu için bu adamların işi 0-0, bu adamların işine geliyor. Kayserispor da dün böyleydi. Fenerbahçe'nin karşısındaki Antep'te bu böyle. Onun için bu adamlara karşı erken ne kadar gol bulabilirsen özellikle sen bu adamları şeyini yapıyorsun. Çıkartıyorsun bir anda, şeyini yapıyorsun. Gardını indiriyorsun. Erkenden indiriyorsun ve bu adamların sana karşı gelmesi gerekiyor. Daha fazla geniş alanda yakalama fırsatın oluyor. O zaman da fark açabiliyorsun. Şimdi Fener'le Galatasaray'ın olayı şu. Kayseri maçıyla alakalı değil. Geçen sezonki Galatasaray Fenerbahçe ki aynı şekilde Mali hoş geldin. Aynı şekilde Fenerbahçe'ler geçen seneyi devam ettirdiği için söylüyorum. Galatasaray çok erken gol bulduğunda farka gidebiliyor. Çünkü rakip ona geldiğinde o geniş alanları çok iyi değerlendiriyor. Fenerbahçe ise golü erken buluyor. Erken bulduktan sonra ikinciyi de buluyor. İkinciyi bulduktan sonra bir şekilde oyunun temposunu düşürdüğü zaman bir olay oluyor. Savunması hata yapıyor. Gol yiyorlar. Öyle oluyor falan filan. Sonra oyundan düşüyorlar. Oyundan düştükten sonra mesela penaltı gibi, boş kale gibi pozisyonları kaçırıyorlar. Kaçırdıktan sonra da bu sefer şey oluyor. Maç tehlikeye giriyor. Ya burada iki tane pozisyon var mesela, en kritik pozisyonlardan bir tanesi. Birincisi aleykümselam. Birincisi Edin Dzeko'nun biliyorsunuz ki Fenerbahçe ilk 70'lerde olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam 60 mıydı 70 miydi bilmiyorum. Fenerbahçe bir serbest vuruş kullandı. Edin Dzeko'ya geldi. Edin Dzeko kontrol etti, vurdu. Çarptı. Fenerbahçe direkten döndü. Fenerbahçe'nin savunmasından out'a gitti top. Ona da çarpıp. Çok kritik bir pozisyon ve yani hakikaten şans işi. Yani o hadi Dzeko vurdu ki Dzeko hiç offside'da değil ve iyi de bir kontrol ediyor. İyi kontrol edip de vuruyor mesela, top direkten dönüyor mesela. İkinci bir kötü şansı şu. Direkten dönen pozisyon normalde sana çarpsa içeri girer. 7,5 metrelik kaleden bahsediyoruz. Out'a gidiyor mesela. Bu inanılmaz. Bunda bir cenabetlik var. Gerçekten Fenerbahçe bir cenabetlik var, o kesin. İkincisi Zayt'ın bir tane hamlesi var. Yani Antep köşeden, kanattan, sol kanattan çok hızlı bir şekilde geldi. Yaya doğru top çıkardılar. Ya orada hakikaten adam vurabilseydi, Zayt yetişemeseydi, adamı bozmasaydı. Orada gerçekten adam kaleyi herhangi bir şekilde kaleyi tuttursaydı Altay o golü yerdi. 2-2 olacaktı. Ölüyü diriltiyor Fenerbahçe. Öyle bir problemi var Fenerbahçe'nin. Orada Zayt'ın yaptığı müdahale, hücumda yaptığı ya o oradaki Zayt'ın müdahalesi çok kritikti. Belki orada gerçekten şey olabilirdi yani. Maç gidebilirdi olduğu yerde. Onun dışında Fenerbahçe aynı Fenerbahçe devam ediyor. Birazcık da onların da her takımın olduğu gibi Beşiktaş'ı da izleyeceğiz. Beşiktaş'ta da aynı şekilde var. Galatasaray'da da aynı var. Fener'de de var. Onların birazcık da artık hazır olması gerektiğini düşünüyorum. Onun dışında Maxim'in olayına gelelim.
Hakem, kutluyorum hakemi. En nefret ettiğim futbolcu tiplemesidir. Normalde sen o takımın liderisin. Ofansif orta sahada oynuyorsun merkezde. Normalde lider oyuncusun. Senin normalde bütün oyuncularını yanına toplayıp işte Markovic, Gradel, arkadaki oynayan diğerleri Mustafa Eskihellaç, kim varsa hepsini yanına toplayıp senin şey yapman lazım. Oyunculara direktif vermen lazım. Şöyle yapalım, böyle yapalım, böyle oynayalım, bana doğru yakın oynayın. İki alver yapacaksın. Birine diyeceksin ki yani lider oyuncu budur. Sen de Antep'in lider oyuncusun, tecrübeli oyuncusun. Bu ligde de çok fazla gol yaptın, asist yaptın. Belli bir şeyin var senin, bir performansı var. Yani gelip de neden o hamleyi yaparsın? Yani o kadar kışkırtıyor ki hakemi. Şey diyor, bana kart ver hoca, ben oynamak istemiyorum diyor. Bana kırmızımı ver ben gideyim ve alkışlıyor, antipatik hareketler. Ya en son kırmızı kart gördüğü pozisyonda topa dokunamıyorsun bile yani. Yani topa bir dokundu, top ayağından 2 metre açıldı. Ya sen bir topa önce bir ilk dokunuşlarda bir iyi olsun da ondan sonra topu ayağından açtıktan sonra adam geldi müdahalesini yaptı, topu aldı, tertemiz pozisyon. Sonra kendini yere attın, sonra bir alkış yapıyorsun. Ne gerek var? Ya belki Maxim kendini attırmasa bu maçta belki Fenerbahçe bir ikinci golü daha atacaklardı mesela. Ne gereksiz bir hareket. Ben böyle insanlara çok uyuz oluyorum. Şey kafalarındaki insanlara çok uyuz oluyorum. Özellikle şey tiplere çok uyuz oluyorum. Yani hoca ben çok iyiyim de takım çok kötü. Ya bu tarz kafadaki zihniyetteki insanları oldum olası sevmem. Maksimum ideoloji, yani kafa yapısı resmen böyle. Nefret ediyorum. Yani böyle adamlara aşırı nefret ediyorum böyle adamlardan ben. Onun dışında yani sondaki penaltı pozisyonu tabii yine izleyeceğim ama onun dışında ben hakemin performansı ya bence fena değildi. Özellikle Fenerbahçe'nin penaltı beklediği bir pozisyon var verilmeyen. Penaltı değildi. Çünkü eli açık değildi ve el aşağısında kalıyor oyuncu yatarak müdahale ederken. Onda bence bir penaltı yoktu. Onun dışında Fenerbahçe'de kimleri beğendim? Dzeko'yu çok beğendim. Nerede olması gerektiğini iyi biliyor. Çok temiz bir golcü. Ya ben burada mesela yayınlarda da birisi bana sormuştu. Abi Dzeko iş yapar mı? Ben demişim her türlü iş yapar. Nasıl abi, nasıl iş yapar ya falan filan. Çanos atabilirsin bakarım. Yani size veremem ama ben bakarım buradan. Onun dışında yani nasıl iş yapar abi falan filan dediği zaman arkadaşlar Edin Dzeko tam Türkiye Ligi'ne uygun bir adam. Yani doğru noktalarda doğru şekilde kullanırsan, etrafında ona göre dizersen Dzeko'nun iş yapmama ihtimali yok. Yani Aboubakar'ın da Icardi'nin de Dzeko'nun da üçünün de iş yapmama ihtimali yok. Ama çok net santrafor yani. Fenerbahçe'de iş görecektir.
Ya Fenerbahçe'nin üzerine bence bu maçla alakalı şunu söyleyebilirim. Fenerbahçe'nin üzerine eğilmesi gereken şey bir, oyundan tempoyu düşürdüğümüz zaman niye bocalıyoruz? İki, fırsatlarımızı niye değerlendiremiyoruz? Üç, rakibi özellikle ölüyü diriltmek konusunda niye bu kadar meziyetliyiz? Bunlara bence kafa yorması lazım ve buna göre çözüm bulmaları lazım. Bakacağız yani. Benim Fenerbahçe ile alakalı yorumlarım bunlar yani. Onun dışında görüntü donmuş mesela. Göremiyorum. Fotoğraf gibi. Hah, dur geldi. Ya penaltı. Yani bilmiyorum. Çarpma da denilebilir ama gerçi gri bir, ya gri'nin daha koyu bir versiyonu bir pozisyon bu. Hocam dışarıdan çeviriyor topu. Aa dur, ona dikkat etmedim. Ona bir bakayım bir dakika. Abi şimdi arkadaşlar onu göremiyorum. Bir logo paylaşmış. Bilmem ne bahis. En nefret ettiğim şey şu kaçak bahisler zaten. Ondan dolayı onu göremiyorum. Yani dışarıdan çevrildiyse zaten out'tur o. Penaltı olmaz. Burada da %70'lik penaltı. Çünkü net eli çok açıkta. O penaltıdır yani. Evet, üstten bakmak lazım. Yeni seminer mi ne varmış? Takım arkadaşından gelen top penaltı olmuyormuş. Yani dediğim gibi çok fazla şey olduğu için devamlı kurallar değiştiği için onu artık kaçırabiliyoruz. Ben hani o seminerdeki çıkan yeni kuralı bilmiyorum ama bu penaltı, ama dediğiniz gibi out'tan dışarıdan çevrildiyse de out yani. Ama mesela dışarıdan çevrildiğinde zaman şeyler de var hani. İşte topun tamamı çıkması lazım falan filan gibisinden. Onun gibi şeyler var işte. Dediğim gibi yani Fenerbahçe'nin şey yapması gereken noktaları onlar. Antep için de şunu söyleyebilirim. Net düşme adayım. Yani kadrosuna baktım, oyunculara baktım, oyun planına baktım falan filan. Yani çok bitmişler belli. Yani bitik haldeler. Mesela geçen Hatay maçını izledim. Volkan Hoca inanılmaz bir takım yapmış. Pendik maçında çatır çatır oynuyorlar. Yani o da depremzede bir takım. Ama çok net bir şekilde adamlar bu işi biliyor. Ya ben mesela Erdal Güneş'in yerinde olsam tabii saygısızlık yapmayayım hani, ama ben Onurhan Babuşçu diye bir oyuncuları var. Onurcan Babuşçu, Avusturya kökenli Türk. Onu oynatırım. Ya en azından onu kazanmaya çalışırım. Çünkü yani belli, takımın durumu belli.
Onu oynat yani, o adama süre ver bari çünkü potansiyelliydi. Şu an ne durumda bilmiyorum ama en azından bir kazancın olsun bu ligle alakalı. Ne bileyim dersin ki ya ben işte takımımı kümeye düşürdüm ama şöyle bir oyuncumuz vardı. Ben o oyuncuyu o süreyi verip onu seviye atlatan hocayım diyebilirsin belki. Ama Antep net bir şekilde kümeye düşer yani. O net bir şekilde söyleyeyim. Yani kötü bir takım. Fenerbahçe'de mesela Fenerbahçe'ye gelirsek Kent'i hiç beğenmedim. Yani her zaman söylüyorum yani Kent bazı maçlarda çok öne çıkar. Performans ortaya koyar. İyi de performans verir. O maç için çok iyi bir önemli bir oyuncu olabilir ama bazı maçlarda gereksiz oyuncu. Ben beğenmedim şahsen. Cengiz hakikaten şey olabilir. Cengiz'in alınması normal. Yani Kent Kerem gibi değil de Kerem genellikle sezonun başlarında bocalar ama Kasım'dan sonra özellikle çok inanılmaz bir seviyede her maç iyi oynar. Barış Alper denilebilir Kent için. Hani illa Galatasaraylı kanat oyuncularıyla kıyaslarsak. Ondan sonra Zayt hazır değil. Çünkü yani işte mesela benim en çok yönetim olarak en çok laf ettiğim konulardan bir tanesi de o olur. Yani Zayt hani sonuçta senin oyuncun ve bu kadar bekletmeye gerek yoktu. Yani hemen kontratı imzalayıp bu oyuncuyu hemen antrenmanlara alıp hazırlayabilirdin ama oyuncu tatilden geldi yeni. Onun dışında Fenerbahçe ile alakalı bir tane hatta tweet atmıştım. Hakikaten öyle bu arada. Yani net, ya hakikaten Fenerbahçe maçını izlemek terapi gibi geliyor bana. Çünkü şöyle ya çok komik abi, hani troll gibi bir, yani ben bir Galatasaray olarak söylüyorum. Şu zamana kadarki yorumlarım genellikle bir futbol yorum yapan bir insan olarak söylüyordum. Bu saatten sonraki söylediklerim de genellikle Galatasaray olarak söyleyeceğim. Yani çok güldüm. Yani özellikle Altay'ın yediği gole çok güldüm. Fenerbahçe'nin oyundan yine düşüşüne çok güldüm. Fenerli arkadaşımla izliyorum maçı. O Yusuf Yusuf oldu bir saat, Allah dedi 2-2 geliyor falan filan dedi. Ona çok gülüyorum. Onun dışında Altay'ın dışında bir de Samet Akaydın'ı gördüm. Samet Akaydın oyuna girdi. Ona ayrı güldüm. <laughs> Yani Samet Akaydın bir de yani hani şeyi bekledim. Altay'la Samet Akaydın'ın hatasından bir gol gelecek diye bekledim gerçekten. Dediğim gibi yani biraz orada problemleri var. Bir de gerçekten Fenerbahçe'nin yerliyi bulma işinde biraz arıza var. Bakalım Fenerbahçe bu işleri nasıl yapacak? 23 dakika olmuş. YouTube için bence yeterli. Arkadaşlar YouTube'dan izleyenler yayındayız. Bunların hepsi YouTube'a gelecek. Ama biz yayına devam edeceğiz bu saatten sonra. Sohbete, muhabbete, makaraya. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.